Arkadaşlar merhaba. Bugün kral karakteriyle oynuyoruz. Kral karakteri her farklı silah için kuşandığı farklı özellikler kazanıyor, güçlendirme kazanıyor. Ama her bir level silah içinse özellikleri düşüyor. O yüzden hızlıca silahlarımızı level atlatarak oynamak istiyoruz. Şansa önem vereceğiz çünkü bir an önce yüksek seviye silahlar kuşanmamız lazım. Şimdi patlama, kaçınma, mühendislik, saldırı hızını alalım buradan. Şimdi, ar şimdi kılıçla başladım. Keskin ve orta çağ. Ona dikkat ederek oynayacağım. Ee, şimdi geçelim. Gübre almayalım. Atlı düello mızrağını alalım. Atları tek vuruşla yaklaşın. Gördüğünüz gibi hemen eksiye düştü. Zaten şuradan göstereyim. Hasarımız yirmi beş. Saldırı hızımız eksi ona düştü. Artı, o, artı beş iken yani eksi on beş ve eksi yirmi beş yiyor. O yüzden bir level silahlardan hızlı kurtulmamız lazım. Çok zorlanacağız başlarda ama oyunun ilerleyen bölümlerinde çok iyi olacağını düşünüyorum. Evet, şimdilik şu şekilde malzemeleri de olabildiğince toplayarak, evet, daha çok <laughs> zorlanıyoruz. Menzil, element hasarı, yakın saldırı hasarını alalım. Sağlık yenilemeleri istemiyor. Atlı düello mızrağını aldık ve birleştirdik. Direkt kurtulduk. Bunu istemiyorum. İlkel diyor. İlkel istemiyorum. Orta çağdan birbirlerini şey, güzel bir şey yok. Saldırı hızı, menzil. Geçelim. Başlayalım. Evet. Eksi veren statlardan kurtulduk en azından iki level yaparak. O yeter, iyi diyebiliriz. Bakalım kral karakteriyle ilerleyişimiz nasıl olacak? Ağacı da yok edelim. Sandık grubunu bile biz zaten bir vuruşta yok etme bu büyülerine gideceğiz. Şöyle yağmacı ilerleyelim, peşine düşelim. Evet, sandığı son anda alıyoruz. Korkak sosis geri dönüştürelim, istemiyoruz. Max sağlık zırh alalım. Ha, bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Hız düşer diye istemiyorum. Patlatma hasar. Patlatma menzili, bunu da istemiyorum. Allah Allah. Heh, kılıç geldi. Bunu kilitleyelim. Kritik hasar düşüyor. Bunu da kilitleyelim yine de. Kılıç geldi. Kılıcımızı üç level yapacağız alarak. İki elimizde kılıçla da oynayabiliriz. İki kılıçla da, ama dediğim gibi altı farklı silahla oynayarak bu şekilde bir setup yapacağız şu an için. Hedeflerim bu. Malzeme kasmakta biraz zorlanıyoruz. Yani kral karakteri oyun başlarında çok kötü. Oyunun ilerleyen aşamalarında iyi olacağını düşünüyorum. Şuradan bir sandık güzel oldu. Sandık kurtaralım. Şimdi şunu Şöyle keselim, şunu keselim. Şunu. Menzilimiz fena değil. yüz elli altın hazine. yirmi menzil veriyor. Bunu hemen alalım. Artı yüz zırh bunu alalım. Yakın saldırıyı alalım. Kılıcı alalım. Bunu alalım. Yenileyelim. Yumruk mum. Artı dört element, bir sağlık yenileme. Düşmanlar azalır. Hasarınız azalır diyor. İstemiyorum. Beşinci hücuma böylelikle başladık. Şimdi kılıçları birleştirmedim. Çünkü şu anda fazla silahım yok zaten. Ellerim dolu olsun diye birleştirme gereği duymadım ama silah bulduğum an kılıçları birleştireceğim. Böyle bir düşüncem var. Şu anda güzel, güzel, güzel. Hemen şöyle yakın artık biraz kesebildiğim için yaklaşıyorum malzeme kesmek adına. Şu atlayan arkadaşlardan kurtulalım. Şöyle süper, süper oldu. Kafalarından kurtulduk. on üç saniye. Canımız yarıya düştü. Biraz korumacı gidebiliriz. Şimdi şöyle, şöyle, şu üstten gidelim. Şu üstten. Şöyle, şunu. Evet. Çok güzel bir tane süper. yüz yirmi dört malzeme. Ben çok kırk beş menzil yok, istemiyorum. Şans istiyorum buradan açıkçası. Bak sağlık da olabilir ama yok, şans istiyorum ben. Hmm. Max sağlık istiyorum. Nasıl yapacağız? Maksimum sağlık için. Şimdi bir daha atlı düello mızrağı geldi. Onu da geçelim, yenileyelim. Şu şekilde. Şimdi buradan kılıç ikiyi kilitleyelim. Kılıç ikiyi alacağız. Dediğim gibi. O yüzden hemen başlatıyorum hücumu. Bu şekilde. Evet. altıncı hücuma girdik. Evet, şurası, şurası. Evet, evet. Şöyle, şu şekil. Güzel, güzel. Ağaçtan sandık düşürdük. Süper. Evet. Şu küçük arkadaşların üzerine koşuyorum. Hızlıca öldürüp malzeme kasmak adına. Gördüğünüz gibi. Evet, şurada bir ağaç var. Üzerine koşalım. Meyvesini yiyelim. Evet, evet. Şurası, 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 şurası. Şu arkadaş ölmemekte direnç. Ağacı gördük. Ağacı gördük. Evet, evet. Şuradan malzeme. Güzel olmadı. Sıkıştık ama. Kaçalım. Bir tane ve kurtulduk. Şimdi madalyayı alıyorum. Cybertalk alalım. Sağlık yenileme alalım. Şimdi kılıcı şunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Güzel. Artı on hasar diyor. Saldırı hızı. Kritik hasar kaçırma menzil düşer diyor. Göz bandını alacağım. Şimdi, şimdi silah bulmakta çok zorlanıyoruz. Ne yapacağız? Şansımızı da kasamadık. Biraz aslında kötü bir başlangıç. Zaten oyun başında kötü olan karakter daha da bir kötü hale geldi. Evet, evet. Şöyle işlerim Şu an güzel hasarımız var. Silahlarımızı arttırdığımız için açıkçası şöyle hepsini bir şöyle hepsini bir kapatalım. İçlerine geçerek. Evet, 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 evet. Şurası, şurası, şurası. yirmi saniye var. Güzel, güzel, güzel kesiyoruz. Güzel, güzel, güzel. Ağacı gördük. Ağacı doğru hafif hafif ilerliyoruz. Tamam. Sandık çıkmadı. Çıkmayabilir. Her zaman çıkacak bir şey yok. Güzel. iki yüz sandık, iki yüz malzeme yapmaya çalışalım. iki yüz malzeme yapmaya çalışalım. iki yüz malzemeyi görebilir miyiz? Gördük. iki yüz malzemeyi de gördük. Güzel. Artı on şans geldi. Direkt alıyorum. Toplama, kritik hasar, menzil. Şimdi saldırı hızını alalım buradan. Göz bandını alıyorum. Zırh veriyor. İstemiyoruz. Yenileyelim. Toplama verir. Zırh düşer. Zırhımız düşmesin. Siyah kuşak. Şans düşürme eşyaları alacağız. Madalya alalım. Hmm, bunu alabiliriz. Bu bizim işimize yarar. Eksi on beş hasar veriyor ama her saniye daha güçlü olacak. Yani bizim işimize yarar. Şu büyük arkadaşlardan kurtulalım hemen. Şimdi bu büyük arkadaşlar biraz tehlikeli. Ama gördüğünüz gibi hasarımız güzel. O şekilde güzel, güzel bir şekilde patates ettiriyoruz bunları. Hop, süper süper. Ağacı aldık, süper. Şuradan, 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 şöyle, şöyle, şöyle aldık. Şöyle, şöyle. Süper, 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 süpersiniz abi. Süper, süper. Şuraya vuralım. Oo, çok içeride. İşte sağlık yenileme ve can çalma konusunda biraz eksilerim olduğunu düşünüyorum. Ama şansı da hiç geliştiremediğimiz için güzel malzeme bulmakta zorlanacağız. Ağaç, ağaç kartı içeride süper. Evet, üstlerinde gezelim, üstlerinde gezelim. Büyük arkadaşların üstüne koşalım. Bunlar bize kafa atıyor ama biz onlara kafa atarsak şaşırabilirler. Şimdi tüketilebilir eşyayla bunu alıyoruz. dokuz Kasım hmm. Saldırı on beş şans. Şansı gördüğünüz gibi yetmiş beşe çıkardık. Hmm, bunu istemiyorum. Bunu alacağım dediğim gibi. Kılıç üç leveldi. Bu kılıcı alacağız. Şimdi öncelikle kılıç iki level. Bunu da alacağız. Alevli müşta. Hmm. Şimdi bir dahaki hücumda güzel bir para kazanabilirsek bu hücumda bu küçük arkadaşlardan önümüzdeki e, şeyde dört level bir silah kılıca sahip olabiliriz ve bu bizi çok güçlendirecek açıkçası. O yüzden hızlıca buraları geçmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi statlarımı buradan görebilirsiniz. Ara ara size gösteriyorum. Güzel, güzel. Üstlerine koşalım. Üstlerine, üstlerine. Evet, süper, süper, süper. Tamam, şöyle, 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 süper. Şuradan bir sandık çıkar mı? Çıkmadı. Güzel, tamam, olsun. Güzel, iki yüz malzeme kalsın. üç yüz malzemeyi görmemiz lazım minimum. Çünkü çok e, silahımı dört level yaparsam çok bir geliştirecek. Evet, ellerim boşa düştü. Ama bir silahım çok güçlü bir hale gelecek. Onu istiyorum açıkçası.
Çünkü kral karakteri güçlü silahlarla oynar. Kral olmak bunu gerektirir. Kral olmak ucuz malzemelerle oynamayı gerekir. Sandık bölümüne geldik. Tamam, silahımızı geziyoruz. Hop şöyle. Saldırı hızımız kötü durumda. Can çalmamız ve can yenilememiz de kötü ama olsun. Hmm. Hasar alalım. Can çalma alalım. Şimdi kılıcı aldık. Birleştir. Birleştir. Şunu aldık. Birleştir. Tamam. Hop. Şunu da birleştirelim. Tareti istemiyoruz. Yumruk istemiyoruz. Minigun hmm, bize uymuyor. Taç. Bunu istiyoruz. Keskin ve şifalı diyor. Daire testereyi de alacağız. Bunu alacağız. Şimdi dört level silahımız var. Bu sayede gördüğünüz hmm, silahlar yine kritik hasarımız düştü ama hasar e, yüzde on beş şeyden dolayı düşüyor. Saldırı hızımız gördüğünüz gibi otuz beşte. Şimdi her beş saniyede bir e, bildiğiniz üzere aldığımız şeyden dolayı hasarımız artacak. Birazdan göstereceğim şimdi. Bakın hasar bire geldi. Şimdi kırkta bir daha göstereceğim size. Bu şekilde turlar ilerledikçe hızlı bir şekilde kesiş olacağız. Şimdi bakın hasar dokuz çıktı. Her tane tık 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 o gelişiyor ve hücum ilerledikçe daha hızlı ve daha güçlü kesebiliyoruz. Oyun başı için fedakarlık yapıyoruz. Oyun sonunda rahat olmak için bu şekilde bir stratejiyle kral karakterini oynuyoruz şu anda. Güzel bir yer köşeye sıkıştık biraz ama rahatça hareket edebiliyoruz. Şuradan da yere geri geldik. Süper süper. on üç level olduk. Süper. O da süper. Evet, biraz X P konusunda sorun yaşıyoruz. Çünkü kesmekte zorlanıyoruz için X P'si ama yapacağım gibi yani kralıyız biz. Artık kral hakkı ucuz şeyler giymek. Hop malzemeler dolu kastık ve dört yüz malzemeyi gördük. Artı altı hız saldırı hızı diyor. Saldırı hızını alalım. Daire testere tacı aldık. Gördüğünüz gibi kritik hasarımız kötü ama olsun. Şimdi bunu istemiyorum. İsabet sınıfına kuponu alıyoruz. E, bunu alacağım. Sağlık yenileme veriyor yani kaçınma da veriyor. Çok güzel bir eşya. Şimdi zırhlı arkadaşlarla onlardan sandığımızı yakaladık. Şanslı olduğumuz için şuradan bir şöyle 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 şu şekilde şu şekilde şu şekilde şu şekilde şu şekilde şu şekilde üstlerinde gezme taktikleriyle evet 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 zırhlı arkadaşlar şimdi daire testleri aldık. Biraz zorlanıyoruz şu sebepten silah bulamadık açıkçası. İstediğim gibi bir oyun gitmiyor desem yeridir yani. Aynı zamanda sağlık koordinasyon, sağlık konusunda da sorunlarımız var. İstediğimiz statları kasamadık, istediğimiz eşyaları kasamadık. Çünkü oyun başına gerçekten oynaması zor bir karakter ama on birinci hücumu gördük.
Yine bu karakterle daha iyi olacağız ilerledikçe. Şuraları alalım, şuraya alalım. Süper, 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 süper. Vuralım kafalarına, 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 süper, süper. Ve bunu bitirdik. Limonata bunu alıyorum. Sağlık yenileme verir diyor. Bunu alıyorum. Adrenalini alıyorum. Bunu alıyorum. Birleştiriyorum. Birleştiriyorum ve dört level bir silah daha yapıyorum. Kendime kırk dokuz hasar, yetmiş saldırı hızı gördüğünüz gibi. Taret istemiyorum. Düello mızrağı istemiyorum. Ağacı alalım. Bahçeyi kilitleyelim. Bahçeyi kilitleyelim. Yenileyelim. Hmm, bunu istemiyorum. İstemiyorum. Şimdi evet, burada elit düşmanı gördünüz. Şimdi hasar o kadar kötü durumda ki hasarımız şu an için. Ama birazdan bir aslında şöyle yapacağız. otuzuncu saniyeye kadar kaçacağız. E, malzeme toplayacağız. otuzuncu saniyede bu arkadaşla bir yüzleşme gerçekleştireceğiz. Çünkü unutmayın, oyun başında hasarımız düşüyor eksi on beş. Sonrasında bu arkadaşı gösterdiğim gibi size şöyle bir alalım. Can yenilememiz de çok yüksek oldu. Hasarımız idare etmeye çalışıyoruz. Hasarımız yükseliyor ama can çalma ve can yenilememiz kötü durumda. Ama dediğim gibi limonata etkisi sayesinde şimdi içlerine biraz giderekten şekilde hasarımız sayesinde uuu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. İçlerine girmemek lazım, içlerine girmemek lazım. Şuradaki meyveyi gördük. Şu şekilde, şu şekilde meyveleri aldık. Biraz daha içlerine girebiliriz. Saldırı hızımız var. Saldırı hızımız var. İçlerine girelim. İçlerine, içlerine. Kapı açıldı. Aa. Kralın erken ölümü. Arkadaşlar kral karakteri aslında güzel bir karakter ama tam eğlenceli olmadı. İstediğimiz seviyeye getiremedik. Belli başlı şeyleri yaptık ama tam istediğimiz seviyede değildi. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.